Karakterimiz. Karakterimiz. Nerede doğalım? Reis, batı bölgesi. Güney bölgesi iyidir ya.
Are you the one I've been waiting for?
Tamam kardeşim, konuşma. Aleykümselam, aleykümselam. Görkem, Oğuzhan, Ahmet, Bulfo, Gaffur, Vele, Riantor, Miray, Abat. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Neredeyim lan ben? Uğur, aleykümselam. Arkadaşlar yayında Adana'da Allah abim yayını izlemek isterdim de maç var, hakkını helal. Helal hoş olsun kardeşim. Anatolian Arbex, eyvallah. Rüzgar Yelkenci. RTX 4070 Ti süper. O Tekin Reis, hoş geldin. Aleykümselam. Kadir Şimşek, aleykümselam. Annunaki Genesis moduna dedim gireyim. Bir de şey var. Onu da söyleyeyim. Bugün Ark, bu benim ikinci kanalım. Burada video paylaştım. İsterseniz takip edin. Bugün attım daha. Bilginiz olsun. Burada da bu seriye devam edeceğim. Annunaki Ascended'a devam edeceğim. Storm aleykümselam. Hareket hızı. Melee damage. <laughs> Evolved oynarken Asa izlemek. <laughs> O da güzelmiş. Ya Evolved birazcık sıkıntılı. Acayip. Hatta biraz değil, bayağı sıkıntılı. Lobide modsuz dahi girsem oyuna yaklaşık bir 15 dakika falan bekliyorum yani.